Türkiye'de vaka sayısı her geçen gün artıyor. 81 ilimizin tamamına koronavirüs bulaştı.
Ortada gördüğünüz bir hasta, bulaştırdığı kişi sayısı en az 30. Bu herhangi bir tablo değil. Bu bildiğimiz, isimleri belli olan, kimleri taradığımız, kimlerde pozitif gördüğümüz, kimlerin yoğun bakımda yattığı, kimlerin kaybedildiğini gösteren somut bir örnek. Yani virüs bu kadar kolay yayılıyor.
Yeni tip koronavirüsünün sebep olduğu korkutucu tabloda bilanço her geçen saat ağırlaşıyor. Ülkemizde koronavirüsle mücadelede kritik durum devam ediyor. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca her gün koronavirüs vaka sayısı, ölü sayısı, entübe hasta sayısı ve iyileşen hasta sayısını açıklıyor. Bakan Koca dün akşamki basın toplantısında başta İstanbul, İzmir ve Ankara olmak üzere koronavirüs görülen illeri ve vaka sayılarını ilk kez açıkladı.
Bugüne kadar illerimizdeki dağılımı göstermemiştik. Sebep, daha önce de ifade etmiştim. İtalya bunun benzerini yaptı. İtalya'da bir bölgeden bütün İtalya'ya o virüsün yayılmasına sebep oldu. Biz de bu sebeple özellikle o hatayı işlemek istemedik. Ama şimdi dün itibariyle bir ilimizde görülmemişti. O ilimizde de dün itibariyle görülen iki vakamız oldu. Bütün illerimizde artık bu virüsün olduğunu biliyoruz.
Sağlık Bakanı vaka sayılarını açıklarken ülkemizde tüm illerde vaka görüldüğünü, 81 ilimize de koronavirüsün ulaştığını söyledi. Tabloda yer alan vaka sayıları şöyle: İstanbul 8852, İzmir 853, Ankara 712, Konya 584, Kocaeli 410, Isparta 268, Sakarya, Adana 197, Bursa 135, Samsun 112 vakayla listede yer alıyor. Koronavirüs kaynaklı en yüksek sayıda ölümün gerçekleştiği ilimiz ise İstanbul. İstanbul'da 117 kişi hayatını kaybederken İzmir'de 18, Kocaeli'de 8, Ankara'da 7 kişi hayatını kaybetti.
Özellikle şunu söylemek istiyorum. Virüs çok kolay bulaşıyor. Ve başka hastalıklarda görmediğimiz bir hızla ilerliyor. Biz daha önce bunu böyle bilmiyorduk. Yani ortalama 2.6, 2.7 kişiye bulaştırır diye düşünüyor idik. Deminki örnekte gördük. Çok kolay bulaştığını, o nedenle izolasyonun ve hareketsizliğin son derece önemli olduğunu, sosyal mesafenin son derece önemli olduğunu özellikle tekrar altını çizmek istiyorum.